Evet arkadaşlar, biz bugün hiç hile yapmadan şey yapacağız. Oyun oynayacağız. Ben altmış dört tane çim bloğunu kendi ellerimle Enderman aracılığıyla aldım. Ve gece görüş şeyini de kendim yap. E, oyun kendisi verdi bana. Bundan emin olabilirsiniz.
Kesinlikle.
Hatta ben çimen bloğunu buraya koy koyacağım. Çimen ve şey bloğunu buraya koyacağım. Şimdi buradan tahta yapıyoruz. Ve
Ondan sonra çubuk yapıyoruz.
silah modu yükledim arkadaşlar. Ee, birazcık mallık yapabilirim.
Çünkü var.
Onu kardeşim dedi bana. Nasıl? Neymiş?
Oy.
Neyse. Şuradan hemen çubuk yapıyoruz. Buradan buraya yürüyüp kazma yapıyoruz. Çünkü taş aletler yapıyoruz.
Gece oluyor.
Gece oldu.
Oldu ya. Zombies.
Hiç hile yapmıyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Ben X-ray açmadım. Bundan da kesinlikle emin olabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Sizinle bir şey yapalım.
Ne?
Bence şunu kullanın. Kazma.
Ne?
Kazma. Şimdi
Şurada bir tane maden var. Çok
evet kesin.
demir.
Sen nereden gördün kardeşim onu?
Benim ikisi yüzlerim var. Abi. Abi daha geçmeyi bilmiyorsun. Altını kırsana.
Evet kardeşim.
Şurada demir var abi, hem de dört blok. Dört tane.
Evet kardeşim, tamam.
Altı tane var hem de. Hadi oraya git.
Tamam kardeşim. Hiç hile yapmadan oraya doğru gidiyorum. Sen nasıl biliyorsun bunu?
Ben bilirim abi, görürsün şimdi.
Ben hiç bilmiyorum. Sen bir alim misin?
Hayır abi, benim özel güçlerim var. Çünkü ben güçlü Osman'ım.
Evet kesinlikle. Tamam. Üç dakika doldu. Çok sıkıcı geçtiğini biliyorum. Ama bu benim ilk normal videom olduğu için, yani hayatta kalmada, o yüzden birazcık hile açmış olabilirim. Ama merak etmeyin, bu hileyi yakında kaldıracağım. Siz hile yapmayın. Benim gibi.
Abi bak, geçtin abi.
Tamam kardeşim. Ben hile yapmadan bunları alacağım.
Abi hep niye hile yapmadan diyorsun? Artık sus. Bak şurada da var abi. Altında. Benim zekam çok iyidir abi.
Evet kesinlikle.
Kaç tane demir oldu diye baksana. Bak şurada altmış dört tane demir olabilir. Şaka yaptım. Orada yirmi tane demir vardır. Altında creeper var. Dikkat et.
Tamam kardeşim.
Şurada altmış dört blokluk bir tane. Tam on beş tane demir bloğu var. Oraya gidersen iyi olur. Bak tam altında. Hadi abi, çok yavaşsın.
Evet gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yeni şeyler yapıyoruz.
Abi görmüyor musun? Dibinde.
Görüyorum. Dibinde biliyorum. Hani kaç taşları görmediğim için. Of çok fazla var.
Bu kadar şanslı olmam. <laughs> Kesinlikle çok şanslıyım ben.
Kaç? yirmi iki tane oldu. Hatta yirmi dört, yirmi beş oldu abi. Dikkat et, creeper var.
Birazcık da kömür kasalım mı?
Hayır.
Evet.
Kömür ne işimize yarayacak?
Demir ısıtmak için. Evet.
Ama o kadar da değil yani. Burada bizim demir şeylerimiz var. Demiri ısıtalım da. Tamam tamam da. Ne biçim şanssız. Emirhan abi. Her tarafta da zombi var. Hatta demir kılıçlı zombi var. İki tane creeper var.
Anne ne oldu?
Gelmiş mi geçmiş. Hadi hadi boş ver ya. Hmm, kazma yapmak için çubuk lazım. Çubuğunu yap.
Sen ciddisin.
Evet ciddiyim abi, ne oldu? Niye kazma yapmadın? Kazma yap. Kır. Niye balta kazma şey yapmıyorsun?
Evet arkadaşlar.
Elmas bulursak çok iyi olur. Dört tane demir var. Hissediyorum abi.
Ben şu an bir tane görüyorum. A iki tane varmış. A üç, A dört, A beş. Hani dört tane vardı.
Şaka yapmıştım abi. Dikkat et. Çakıllar çok fazla.
Evet kardeşim.
Tamam, bu kadar yeter.
Ben üç kere.
Artık kömür toplama lazım. Kömür topla. Yukarıya çık. Hala gece ya. Değil mi?
Evet, evet, evet. Kardeşim biz madendeyiz. Nasıl anlayabiliyorsun?
Çünkü benim hislerim kuvvetli.
Kuvvetli anlıyorum. Senin hislerin kuvvetli.
Tamam abi, anladın mı? Hı? Seni küçük.
Ee, köyde yaşamanın zorlukları. Ben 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 ben. Ben ben ben. Ne dedin lan sen?
Yanında kömür var. Kömürü alsana kardeşim.
Dur alacağım.
Kardeşim gündüz oluyor. Çok az kaldı.
Sen nereden biliyorsun?
Çok az kaldı. Gündüz olmasın. Çünkü benim hislerim kuvvetli. Kesinlikle siz ikisi görmüyorsunuz.
Oha, altımızda creeper var.
Nereden biliyorsun?
Hatta ucu bile var. Ucu. Kömür fazla lazım. dokuz tane yap yeter. Hatta yüz milyon tane yap. Demir var. Demiri kaçıramazsın.
Demir yoktu.
Altımızda bir sürü kömür var. Hissediyorum.
Ben de geliyorum. Lütfen sus.
Susmayacağım.
Kendim biliyormuş gibi konuşma lütfen.
Osman neden ağzın susmuyor senin?
Evet ya. Benim ağzım.
Sus lan.
Saniyede bir konuşuyorsun. Ağzın samaniye.
Sana ne? Ben tokum saniye. Sınıftaysa bana ne? Annem baban terbiye versin. Ben tokum saniye. Dört bacaklı sandalye. İki bacaklı değil o.
İyi, babamı söyleyeceğim. Aa,
Emirhan abi üstte çıksana. Gündüz oldu ya.
Sen nereden biliyorsun?
Üstten. Gündüz oldu işte.
Su var, su su.
Çakı. Su var biliyoruz.
Nasıl?
Yukarıda su var.
Burada var mı?
Burada yok.
O zaman konuşmayacaksın.
Şaka yaptım işte. Çık. Yukarıya çık.
Sen kötü bir...
Hayır. Burada da su var.
Osman ne diyorsun?
Hiçbir şey. Abi su seni hep götürüyor ya.
başka bir yerde yapalım.
Hayır. Burası çok güzel.
Hayır. Ben şimdi babama söyleyeceğim. Babam senin için haddini açar. Anladın mı?
Anlamadım. Emirhan abi hadi ya, gündüz kömür var.
Osman sus lütfen. Lütfen ya. Lütfen.
Çocuk gibi davranma yeter. Yeter. Tamam. Tamam. Tamam.
Arkadaşlar beş dakika sonra e, biz tekrar videoyuz. Telefon yanmaya başladı.